Berlin'de, Gazzeli çocukların dramı gözler önüne serildi. Berlin'de, Gazze'deki çatışmaların mağduru çocukların fotoğrafları Federal Meclis önünde sergilendi. Avaaz platformunca, "Gazzeli çocukların gözlerinin içine bakmak" temasıyla düzenlenen eylemde, Gazze'deki çocukların yer aldığı büyük boyutta 10 fotoğraf Federal Meclis'in önündeki alana konuldu. Burada ayrıca, üzerinde "Onlar, sadece çocuk" ve "Gazze'nin çocuklarının gözlerinin içine bakabilir miyiz?" yazılı panolar da yer aldı. Bazı vatandaşların, fotoğrafların önüne oyuncaklar bıraktığı görüldü. Avaaz platformunun Almanya Direktörü Christoph Schott, yaptığı açıklamada, Gazzeli çocukların insanlığını ve kırılganlığını Berlin'in kalbine taşımak için bu eylemi düzenlediklerini belirterek şunları söyledi: "Tam olarak biz ve Alman hükümeti, hala Gazzeli çocukların gözlerinin içine bakıp da silah sağlamaya devam edebilir miyiz sorusunu sormak için yapıyoruz.
Also wir sind hier, um eben die Menschlichkeit, die Zerbrechlichkeit der Kinder Gazas wirklich ins Herz Berlins zu bringen und eben genau diese Frage zu stellen.
Gözlerinin içine bakıp İsrail'e ekonomik ayrıcalıklar vermeye devam edebilir miyiz, yoksa artık çok fazla kırmızı çizginin aşıldığını mı söylemeliyiz?"
Kann auch die deutsche Regierung den Kindern Gazas in die Augen schauen und trotzdem weiterhin Waffen liefern?
Schott, Gazze konusunda Almanya'nın daha fazla şeyler yapması gerektiğini vurgulayarak, "Tam da bu yüzden buradayız.
Können wir in die Augen schauen und trotzdem Israel weiterhin eine wirtschaftliche Sonderbehandlung geben?
Gazze'deki çocukların da çocuk olduğunu görmemiz için.
Oder müssen wir jetzt mal sagen, es wurden so viele rote Linien überschritten.
Bunlar bizim çocuklarımız gibi çocuklar, Almanya, Avrupa, İsrail'deki gibi.
Deutschland muss mehr machen, als die Kritik zu üben, wir müssen wirklich handeln. Und deshalb sind wir eben hier, dass wir sehen, dass Kinder in Gaza auch nur Kinder sind.
Bir şeylerin değişmesi lazım.
Kinder, die zu Kinder sind in Deutschland, Europa, in Israel und vielleicht nicht auch Feedback geben muss.
Düşüncenin değişmesi gerekiyor. Hükümet eleştiriden daha fazlasını yapmalı," diye konuştu.
Wir sehen auch, dass die Bevölkerung in Deutschland inzwischen ganz klar dafür ist, dass dort keine Waffen mehr geliefert werden.
Alman halkının açık şekilde İsrail'e silah sağlanmamasından yana olduğuna işaret eden Schott, ancak hükümet yine de yeterince bir şeyler yapmıyor.
Trotzdem macht die Regierung nicht. Und wir sehen, dass es oft begründet wird, dass man ja eine historische Verantwortung gegenüber Israel hat, dass man Beziehung.
Bunu çoğu zaman İsrail'e karşı tarihi bir sorumluluğun, özel bir ilişkinin varlığıyla gerekçelendiriyor.
Wir denken aber, dass die historische Verantwortung Deutschland hat. Dafür ist alles Leben egal, wo es in Gefahr kommt.
Ama biz Almanya'nın tarihi sorumluluğunun, nerede tehlikedeyse oradaki tüm hayatları korumak olması gerektiğini düşünüyoruz, dedi.
Deshalb erwarten wir, dass Deutschland einmal keine Waffen an Israel liefert, zum Zweiten die wirtschaftliche Sonderbehandlung Israels aussetzt als Teil des EU-Abkommens und drittens einfach noch weit mehr tut, um Israel Druck zu machen, dass es umgehend zu einer Waffenruhe kommt, dass diese Waffenruhe nicht 60 Tage dauert, sondern dass es einen langfristigen Frieden gibt und auch die Menschen in Palästina wieder in Frieden leben können, in Würde leben können, die Kinder zu essen haben, Medizin haben, in die Schule gehen können, einfach wieder Kinder sein können.
Schott, Alman hükümetinden İsrail'e silah sağlamamasını, Avrupa Birliği kapsamında İsrail'e uygulanan özel ekonomik muamelenin askıya alınmasını ve ateşkes sağlanması için İsrail'e baskı yapmasını beklediklerini dile getirdi.